Şuralar ne olmuş böyle? Ne yapmışsınız her yeri?
Şeyleri dökülmüş, şeyleri dökülmüş.
Ay, bütün her yer mahvolmuş. Buraları süpürmemiz lazım çocuklar. Hadi bakalım süpürgeyi çalıştıralım da süpürelim. Ah ah ah. Çok pis olmuş, yerlere baksana. Ay, süpürün süpürün güzelce. Biraz daha ayarını yükselt bakayım Yusuf. Bak bu birinci seviyede çalışıyor. Daha yükseltmelisin ayarını. En üst seviyeye kadar. Evet oldu. Hadi bakalım. Süpürüyoruz şimdi. Temizlik zamanı. Hep oyun hep oyun olmaz ki. Süpürge yapmamız lazım. Masanın üstü de süpürülecek bak. Bak bak bak. Masanın üstü de. Getir. Yusuf da süpürsün Enes abisi.
O gidiyor.
Beraber süpürün hadi. Sonra da Fatih Selim süpürsün. Fatih Selim gel süpür sen de anneciğim. Oo, tertemiz oluyor. Bakın ne kadar güzel oldu. Wow. Bakın bakın dur. Süpürgenin içini bir açalım. Ne kadar pislikler içine birikmiş mi? Dur bakalım. Açsana bakalım Enes, içine çöpler ne kadar gelmiş. Bakalım süpürgemizin içine.
Ay kapattım.
Kapat bakalım. Kapatın bakalım. Bütün içine çöplerimizi topladık. İçine bir bakalım mı?
Nasıl açıyoruz bunu?
Nasıl açıyoruz? Durun bir dakika. Ah Fatih babayı çağırsana. Süpürgenin içini açamadık biz. Açmayı biliyor musun sen? Aç bakalım. Bütün tozları, pislikleri süpürdük. İçine bakacağız bakalım. Çok mu temiz içinde yoksa çok mu pismiş evimiz, bir görelim.
Bir dakika durun çocuklar.
Oo, aa, suyun içine.
Aa, su koymayı unutmuşuz.
Aa, susuz süpürgeyle süpürmüşler.
İçinde su yok. Hemen Humay ablasına söyleyeyim, su doldursun.
Biz su doldururuz. Al Fatih Selim gel.
Hadi alalım Fatih Selim.
Al anneciğim gel.
Su doldurun onu çabuk.
Gel gel su dolduracağız gel.
Hayır, sadece üstünü alacaksın.
Sadece üst parçasını.
Üstünü üstünü Yusuf.
Baban yardım etsin sana anneciğim.
Bak koy yere Yusuf. Yusuf yere bırak.
Heh.
Sadece üstünü al bak oğlum. Şurasını al.
Evet.
Sadece burasını. Evet.
Hadi gelin bakalım.
Ben götürürüm.
Hadi götürün bakalım.
Gel gel gel. Beraber dolduracağız. İkisi <laughs> beraber geliyorlar.
Hadi bakalım.
<laughs> Aferin size. Hadi. Şimdi dolduracağız. Su doldurmamız lazım içine. Çünkü bu süpürge suyla çalışıyor, biliyor musunuz?
Hmm.
Hı hı.
Şöyle, şöyle dökeceğiz bak.
Evet. Tamam, Yusuf doldursun. Kapat abisi. Kapat abisi, Yusuf doldursun şimdi.
Birlik.
Hadi birlikte doldurun bakalım beraber.
Ama birlik.
Tamam yeterli. Beraber taşıyın ama şimdi yine, tamam mı, dökmeden. Durun bakalım. Heh. Tut sen de anneciğim. Koş koş, bir şey olmaz. Koş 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 koş.
Getirin bakalım, ben takayım onu.
Takalım süpürgemizi. Şimdi tekrar suyumuz bakalım çok kirlenmiş mi bir görelim. Çok kirlenmiş galiba evimiz. Ay çöplere bakın. Ne kadar pis olmuş evimiz.
Ama daha var. Biraz daha temizlemeleri lazım.
Bunun mandallarını bir kim kapatacak? Hadi kapat bakalım.
Fatih Selim kapatabilir.
Fatih Selim yapabiliyor mu? Hadi süpürgemizi yap anneciğim. Öbürünü de Yusuf yapsın.
Şöyle bak.
Fatih Selim yapacaktı, dur.
Oturmadı mı? Oturmadı. Ha, şimdi.
Heh, yap anneciğim şimdi. Evet Yusuf sen de yaptın mı teyzeciğim?
Evet, bastır. Onu yapmayacaksın.
Yap bakalım.
Şöyle.
Heh.
Evet.
Evet oldu. Hadi şimdi süpürebiliriz. Tekrar. Suyunu da koyduğumuza göre. Oh!
Hadi şöyle
Tertemiz.
Evet, hepsi gitti.
Bak ne güzel bak. Ne güzel yapıyor benim çocuklarım. Tertemiz yapıyorlar evimizi. Hem oynuyoruz hem kirlettiğimiz yerleri temizliyoruz. Hiç evimizi pis bırakmıyoruz.
Evet, ben, ben buraya bakıyorum.
Bak bakalım altından sular nasıl. Pislikler nereden doluyor? Bakayım sulara Yusuf. Bakayım teyzeciğim. Aa, sular bak nasıl hareket ediyor, gördün mü? Aa, <laughs> çok sular bak bak içine bütün pislikleri topluyor şu anda. Gördünüz mü? Çok güzel çalışıyor değil mi? Bak düğmeleri de var burada.
Buradan böyle kaldırın.
Son hızla çalışıyor. En güçlü ayarda çalışıyor şu anda. Bakayım. Fatih Selim açtın mı en sonuncuya kadar? Hadi bakalım. Arkadaşlar evimiz tertemiz oldu. Gördünüz mü?
Hepsini temizledim.
Kapatabilirsiniz şimdi. Süpürgeyi kapatın.
Ay değil.
Heh, tamam.
Hepsini temizledim.
Kapatın kapatın. Kapattık. Oldu işte bakın.
Evet, hepsini temizledim.
Ne güzel oldu değil mi evimiz? Şimdi bana bir bakar mısınız? Bay bay yapalım. Hadi. Arka...
Bye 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 bye.
Bay bay çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.